Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün sizlerle birlikte UCN oynayacağız. Ay bismillah. Şöyle göstereyim. UCN oynayacağız. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Burada diğer oyunlar da var. Onları da sonra çekeceğim diyelim. Ne diyelim? Bir şeye bakacağım. Oyunun sesi çok açıksa oyunun sesini sizden birazcık kısacağım. Ona göre bir bakalım. Varsa vallahi kolla da oynayabiliriz. Hadi bakalım. Oyunun sesi çok geliyor ama benim sesim çok geliyor mu diye bilmiyorum. Ben de burada bir oyunun sesini, şu arkadaki müziği kıssak çok iyi olacak da. Nereden kısılıyor bilmiyorum. O yüzden buradan kısacağım. Ben sesi birazcık kıstım. Sizden de birazcık sesi kısayım. Şöyle gel. Masaüstü sesi. Şöyle kıs. Tamam, inşallah iyidir. Arkadaşlar ilk önce bunu deneyeceğiz. Size bir şey söyleyeyim mi? İlk önce kesin bu Ballora'ya yenileceğiz ilk önce. Komutları kesinlikle unuttum, bilmiyorum. Zaten şu 1 ile 6 varmış. W, A, S, D, B, F varmış. Şu 3'ü varmış. Alt enter. Tamam, o kadar. Hazırız. Korkmayız inşallah. Korkarsak çok komik olur video. Bismillahirrahmanirrahim. Daha yeni başladık lan. Oha. Yeni başladığımızda arkadaşlar, yenildiğimizde de yenildiğimiz kişiyi kapatıyoruz ki bir daha yenilmeyelim. Bu kesinlikle çok zor arkadaşlar. İlk kişiyi kapattık. Daha bismillah ya. Of, daha bismillah. Şöyle. Z miydi? Neydi? Z herhalde. Heh, evet. Bu neydi? Enter. Z hocam. Skip. Bismillah. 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 Anan.
Evet arkadaşlar. <laughs> Buna da öldük şimdi. Yine bakmayı unuttuk. Kapıyı neyle kapatıyorduk? AS falan diye hatırlıyorum. Ya da AD'dir. Kapattık bunu da. Buna bir daha olmayacağız. Şimdi arkadaşlar şu satırdaki karakterlere ölmeyiz ya. Ölmeyiz, ölmeyiz. Bu satırdaki karakterlere ölmeyiz. Doğduğumuz gibi kafamızı diğer tarafa çevireceğiz. Tamam, çevirdik. Geldi Z. Skip. Enter. Balık tutamadık. Bismillah. Aha, gittik. Lan. Yenilmem inşallah. Yani yenilmem dediğim kişiye yenildim lan. Hangisi? Nerede? Heh, şu. Bu muydu? Neydi ya? Görmedim ki tam. Hatırladığıma göre buydu. Çünkü kimse lütfen 5 jeton atın demedi. Tipi buna da benzemiyordu. Kapattım bunu. Kötü. Kötü. Çok zor olmasın ya. Yeter. Şöyle geldik. Şuna bastık. Kapı A D E. A D ile kapı kapanıyor. S ile bunu açıyoruz. Skip. Ay. Bunun jumpscare'ini çok beğeniyorum. <laughs> Çok beğeniyorum bunun jumpscare'ini. Bastık. Çok uzun yapmak istemiyorum. Bir 15 dakika istiyorum sadece. A'ya bas, S'ye bas. Neyse. A orayı kapatıyor. Tamam. Z. Şuna gel. Lütfen öldürme. Skip. Ay. Heh, şuna öldük. Bismillah ya. Şuna öldük. Güzel oldu. Bir 5 tane daha kişiye ölersem öleyim arkadaşlar. 10'a çevirelim. Şunu almıştık. Buna ölmüştük. Şunu ölmüştük. Şunu ölmüştük. Başka neye ölmüştük? Başka da ölmemiştik herhalde. Heh, bir de şunu ölmüştük. Tamam. Kapattık ve go. Bismillahirrahmanirrahim. Bir ne yapıyor?
1 2 3 4 5 6. Z. Çık git. Kameraya bir bakalım. Z. Yok oğlum yok, istemez. Ebenin anasını satayım. Bismillah bismillah. Heh. Buna nasıl ölüyoruz ya?
You won't get tired of dying, will you?
Gelmesinin haberini de vermedi ya bu. Tamam, ilk kişiye öldük. Kapatalım şunu. Öf. Şunu da kapat. Telefon çalmasın. Zor olacak. Ben bu işin baba pirosu değilim arkadaşlar. Lütfen öyle demeyin. Ay bismillah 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 bismillah. Ha? Hayır, öldüremezsin beni. Aa, sen ne alaka? Bu ne alaka? İkinci kişiye de öldük arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazabilirsiniz ne istediğinizi, nasıl bir challenge yapmamı ya da hangi oyunları oynamamı. Ana ekranımdan oyunları gördünüz zaten. Şuna enter. Şu ne lan? Skip. Z. Çık git. Şöyle şunu kapat aç yap. Bunu da kapat aç yap. Şunu da kapat aç yap. Ben sisteme bakmak istiyorum ama çok korkuyorum. Bu kim? Aha, papıt ne alaka lan?
The others are under my.
Neyse, dördüncü kişiye de öldük. 4 oldu herhalde. 1 2 başka. Şu kapattık. 4. Bu üçüncü. Z'ye bas. Enter. Enter. Yapamadık. Bekle biraz. Geldi Z.
Şeyi kapatmak lazım ya. Enter. Yine yapamadık. Selamünaleyküm. Geliyor mu? Gelmiyor. Enerji neden bu kadar çabuk bitiyor?
How unfortunate. How unfortunate.
Sen ne alaka ya? Tamam evet arkadaşlar. Dördüncüye öldük mü? Öldüğümüz kişiyi kapatmadık herhalde. Önceki tur ben kimi ölmüştüm? Dördüncüyü öldük herhalde. Neyse boşver. Korkmuyorum çok. Korkusuz baby. Kapat aç. Kapat aç. S, F ne ala? F ne yapıyor? F şurayı kapatıyor. Selamünaleyküm. Aleyküm selam dedik. Lan gelme artık yeter. 5. Şunu da kapat.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Yapma hocam.
Please deposit 5 coins.
Şu 5 coin öldürecek beni.
Coins. Please deposit 5
Yapma. Sanırsam beni unuttun. Hayır, seni unutmadım. Evet, unutmuş da olabilirim arkadaşlar. Her insan hata yapar değil mi? Ana ekrana geldik. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Burada oyunlar var. Ya bundan challenge yazabilirsiniz ya da challenge'lar yapabiliriz. Bunu oynayabiliriz. Ve bu Brawl Stars arkadaşlar. Roblox kapatıldı. Bunu oynayabiliriz, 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 oynayabiliriz arkadaşlar. Yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Ve shortslardan da haberdar olursunuz. Görüşürüz.